Evet, selam arkadaşlar. Bugün 345 Geometri 2 kitabının çemberde açıyla ilgili 3. testini çözmeye başlayacağız. Birinci sorumuza baktığımızda 30 ve 50 derecelik iki tane açı görüyoruz. Bunların ikisi de çevre açı. Dolayısıyla 30'un gördüğü ne olacak? 2 katı 60. 50'nin gördüğü de 2 katından 100 derece olacak. ABCD noktaları çember üzerinde olduğuna göre DCB açısını istiyor bizden. Yani şurayı istiyor arkadaşlar. Şu açı kaç derecedir diye soruyor. Peki kaçı görüyor? 160'ı görüyor. O zaman çevre açı olduğundan yarısı 80 olmalı diyoruz. Evet, ikinci sorumuzdayız. A teğet noktasıymış arkadaşlar. ABC açısı 40, AD ile DC eşit. İkizkenar üçgen var. Dikkat ediyoruz. Bizden x'i istiyor. Öncelikle 40'ın gördüğü yay şurası arkadaşlar. AD yayı. Peki bu AD yayını gören başka açı var mı? Var. Hangi açı? Şuradaki teğet ve kiriş açı. O zaman burası da aynı olacak. 40. Ya da burası 40 ise burası 80 olacak. 80'i gören şurası 40 olmalı diye düşünüyoruz. Şimdi bu bir arkadaşlar. İkincisi burası 40 derece ise ikizkenardan dolayı burası da 40 derece olacak. 2 iç 1 dış. Dolayısıyla şurasını hemen ne yapar? 80 derece yapar. İç açılar toplamından 40, 80 daha 120. Bir de x var. 3'ü toplam 180 olacak. X buradan 60 derecedir diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Evet, üçüncü sorumuzda AB yarım çemberin çapıymış arkadaşlar. Burada gerekli bilgiler verilmiş. 65 derece var. Alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi alfa bir dış açı arkadaşlar. Gördüğü yayların farkının yarısı. Yani şuradaki gördüğü yay zaten 180. Bir tek şurayı bulsak, yani şu yayı bulsak yeterli. Buradaki 65'i nasıl kullanacağım? 65 bir iç açı. Gördüğü yayları AB diyelim isterseniz. A ve B'nin toplamının yarısı 65'i veriyor. A artı B bölü 2. İçler dışlardan A ve B'nin toplamı 130 derece olur. Şimdi 130 burası ise demek ki geriye de 50 kalacak. Alfa ne olur? Gördüğü yayların farkının yarısı olur. Yani 130 bölü 2 cevabımız 65 olacak. Yani Edirne şıkkı cevabımızdır. Evet, dördüncü sorumuzda arkadaşlar EBC 30 derece, AC ile DC eşit. Bunlar kiriş. O zaman kirişlerin gördüğü yaylar da eşit olacak. Buna göre ACB açısı kaç derecedir diye soruyor. Yani şu açıyı soruyor.
Şimdi arkadaşlar bu açıya biz alfa desek. Alfanın gördüğü ne olur? 2 alfa olur. Şunları bilmiyorum. Bunlara da beta diyelim isterseniz. Şimdi 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı kaç derece oldu? 360 derece oldu. 2'ye bölsem alfa artı beta eşittir 180 derece olacak. Bu 1. 30'u nasıl kullanalım? 31 dış açı gördüğü yayların farkının yarısı. Yani 30 beta eksi 2 alfa bölü 2 eşit. 2 ile çarparsam 60 olur. Getirip yazıyorum. Beta eksi 2 alfa eşittir 60. Bildiğimiz basit bir denklem oldu. Biz alfayı bulacağımız için beta'dan kurtulmalıyız. Alttakini eksiyle çarpıp toplayalım. Yani yukarıdakine hiç dokunmayacağım. Aşağıdaki ne olur? Eksi beta artı 2 alfa eşittir eksi 60. Toplayalım. Betalar gitti. 3 alfa 120. Alfa buradan 40 derece olur. Cevabımız E şıkkı. Evet, 5. sorumuz arkadaşlar bir ÖSYM sorusu. Telif hakkından dolayı çözemiyorum. Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar 85-75 verilmiş. Teğet noktalar alfa kaç derecedir diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar buradaki ABC üçgenini düşünelim. ABC üçgeni. A açısı 85, B açısı 75. O zaman C açısı kaç derece olur? İkisini toplarsak 160, 20 derece olur. Bu bir. İkincisi F ve D noktaları teğet olduğundan buradaki 20 ile şuradaki şöyle işaretleyelim. DF yayının ölçüsünün toplamı 180 olacak. Bunlar bütünler oluyordu. O halde 20 ise hemen şuraya ne yapacağız? 160'ı yapıştıracağız. 160 da alfanın gördüğü yani iki katı burası 160'mış. Alfa eşittir 80 derece olur diyoruz. Cevabımız Bursa. Yedinci sorumuzda BD yarım çemberin çapıymış. ABC üçgen 20 ve 80 derece verilmiş. Bizden x istiyor. Öncelikle arkadaşlar buradaki 21 dış açı nasıl bulunur? Gördüğü yayların farkının yarısı. Gördüğü yaylardan birisi 80, diğeri de şuradaki parça. Onu bilmiyoruz. İsterseniz alfa diyelim ona. O zaman 80 eksi alfa bölü 2. İçler dışlardan 40 eşittir 80 eksi alfa. Alfanın 40 olduğunu görmüş oluruz. Demek ki burası 40. Peki x'in gördüğü Yay neresi arkadaşlar? Bakın şuradan başlıyor. Şuraya kadar devam ediyor. Kaç derece? 180 burası. 40 da burada var. 220 yaptı. O zaman 2x eşittir 220, x eşittir 110 derece diyoruz. Bakın çevre açı ya. X buysa gördüğü bunun iki katı olacak. Ve 8. sorumuzda arkadaşlar O çemberin merkeziymiş. Kesişim noktası C'ymiş. 12 var. AB ile AC eşit. İkizkenarı görüyoruz. O zaman hemen şuraya da bir alfa yapıştıralım. Ters açıdan dolayı burası da alfa olur. Devam ediyoruz. Çember üzerindeymiş. Alfa kaç derece? Şimdi alfa burada arkadaşlar bir çevre açı. Dolayısıyla gördüğü AD yayı ne olacak? 2 alfa olacak. Bunu gören şuradaki merkez açıyı da fark edersek burası da 2 alfa olacak demek ki arkadaşlar. Zaten burada iç açılar toplamı yani alfa, 2 alfa ve 12'nin toplamı 180 olacak diyoruz. 3 alfa eşittir. Burası ne olur? 168 olur sanırım. Evet. 3'e böldüğümüzde 56 derece olarak cevabı bulmuş oluruz. Evet, 9. sorumuzda arkadaşlar diyor ki şekilde çember biçimindeki bisiklet jantı ve birer uçları jant üzerinde diğer uçları jantın merkezine eşit açılar oluşturacak biçimde yerleştirilmiş 12 adet jant teli görülmektedir. Tellerin ikisi merkez bağlantı noktasından çıkıp A ve B noktalar etrafında dönerek şekildeki konuma gelmişlerdir. Buna göre iki tel arasında oluşan X açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradaki parçalarla buradaki parçalar birbirinin aynısı. Öncelikle buna dikkat edelim. Bu bir. Yani burada ikizkenar üçgenler oluşuyor. Şurada da bir ikizkenar var. Burada da bir ikizkenar var. Şöyle tam çizmeye çalışalım. Bu bir. İkincisi 360 dereceyi 12 eşit parçaya böldüğü için böldüğümüzde kaç olur arkadaşlar? Her bir açıyı 30 derece bulmuş oluruz. Yani şuralar şöyle 30, 30, 30, 30, 30 derece olur. Bu bir. İkincisi ikizkenardan ötürü. Bakın şurada bir ikizkenar vardı gördüğünüz gibi. Tepe açısı ne oldu? 60. Buradaki buna biz ne diyelim? C diyelim. CB de bunun aynısı. Çünkü aynı telden oluşuyor. O zaman bu da eşit olacak. Yani eşkenar üçgene dönüşmüş oldu. Burası 60 derece. O zaman şuradaki açı da 60 derece oldu. Şimdi buraya baktığımızda şununla da şu eşit. Dolayısıyla bu da eşit. Buna da D diyelim. AD O olsun burası da. AOD üçgende eşkenar üçgen. Burası da hemen 60 derece oldu. Bu bir. İkincisi eşkenar üçgende arkadaşlar 30 30 gelen şu OD ne olacak? Yükseklik olacak aynı zamanda. Çünkü eşkenar ve ikizkenarda açıortay hem kenar ortaydı hem de yükseklikti. Dolayısıyla şurada bir 90 var. Burada da 60 var. Böyle dışarıda isterseniz çizeyim. Böyle gelen bir açı var. Şu C'den gelen var. Bir de burada 90 derecelik açı var. Hemen yazıyorum. Burada 90 var. Şurada bir 60 derecemiz var. Burası da X. 2 iç 1 dıştan X ne olur? 90 ile 60'ın toplamı yani 150 derece olmuş olur. Cevabımız Bursa olacak. Evet, 10. sorumuzdayız. Güzel bir soru arkadaşlar bu. Görme sorusu. DAC 20, ADB 30, DB ile AC eşit verilmiş. İşte kilit nokta burası. Şimdi DB uzunluğu burası arkadaşlar. AC uzunluğu da burası fakat aralarında hiçbir bağlantı yok. Dolayısıyla bu bağlantıyı kurmadığınız zaman mümkün değil, soruyu çözemezsiniz. Yani bu uzunluklara eşit başka bir uzunluk bulmanız lazım. Zihniniz sürekli bu soruyu kurcalamalı. Acaba bunlara eşit başka bir şey var mı diye. Sonra A noktasının dışarıdaki bir B'ye çizilen nokta olduğunu gördüğünüzde bakın A'dan B'ye çizilmiş, A'dan C'ye de çizilmiş. Ortak nokta ikisi de teğet. O halde hemen ne yapacaksınız? Bu parçada buna eşit olur diyeceksiniz. Evet, eşitliği yakaladık. Gördüğünüz gibi otomatikman şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Burası 30 ise hemen şuraya da 30 diyoruz. İkisinin toplamı ne oldu arkadaşlar? 50 oldu. Bildiğiniz gibi şuradaki BC yayıyla BC yayının ölçüsüyle 50'nin toplamı 180. O zaman BC yayı 130 olmalı. Şimdi burası 30 ise şu kısım 60 olur. Burası alfa ise şurası da 2 alfa olur. Yani 2 alfa ile 60'ın toplamı 130. 2'ye bölüyorum. 65 alfa buradan 35 derece olur diyoruz. Cevabımız A şıkkı.